İspatla. Bu ne? Burada ne diyor? Abramovic Tayyip Erbakan'ın yerine hazırlıyor. Şuraya tutarsak tarih, Şuraya. Tarih tarih ne? Tarih 21 Ekim 96. Bakın tarihi burada. 21 Ekim 96 günü çıkan Aydınlık Abramovic Tayyip Erbakan'ın yerine hazırlıyor. O zaman 96-21 Ekim'inde Erbakan neydi? Başbakandı. Erbakan neydi? Refah Partisi'nin genel başkanıydı. Tayyip neydi? Milletvekili bile değildi. Bunu biz nereden öğrenmiş, yazmışız aydınlık olarak? Amerika'nın Rent Corporation denen o CIA'ya bağlı örgütünün yayın organlarını izlemişiz. İşte burada 21 Ekim tarihi gözüküyor. O yayın organlarında açık açık Amerikalılar demişler ki biz artık Erbakan'ı tasfiye edeceğiz. Onun yerine Tayyip Erdoğan'ı getireceğiz demişler bir. bir başka kanıt göstereyim. O da Cumhuriyet Gazetesi'nde benim yine o tarihlerde çıkan bir röportajımdır. Bakın. Bunu da okuyacağım şimdi size. Cumhuriyet Gazetesi'nde bir röportaj. Tarihine 16 Şubat 97. 16 Şubat yine Erbakan'ın başbakan olduğu bir dönem. Evet bu da Cumhuriyet'te. Evet, Cumhuriyet. Ben onu... Aa, isterseniz. Yok. Tam. Gözük, yani gözük gözük. Yani. Evet. Şimdi ben buradan okuyayım Cumhuriyet gazetesinden. Evet. Ne diyor? Diyor ki ben konuşuyorum. 16 Şubat 97'de. 97'de. Yani. Diyorum ki Ocak sonunda CIA'nın yan kuruluşu olan Rent Corporation bir rapor hazırlayarak ABD hükümetine verdi bu rapor ne açık verilen bir rapor yani yayınlanan bir rapor internet sitelerinde falan bu raporda geleneksel ANAP, Doğru Yol Partisi gibi partilerle Türkiye'yi artık denetim altında tutma imkanları kalmamıştır deniyor. Yani ANAP'la Doğru Yolla Türkiye'yi yönetemeyiz. Türkiye'de artık İslamcı Parti ile ABD çıkarlarını koruyabilir ve Türkiye'ye uygun gördüğümüz şunu uygulatabilir. Bu bakımdan gecikmeyelim. Artık Refah Partisi'nin iktidar seçeneğimiz olarak destekleyelim. Diyor ve devam ediyor. Tayyip Erdoğan'la Abramovic arasında görüşmeler var. O görüşmelerin içerikleri de ortaya çıktı. Tayyip Erdoğan'a veliaht ve geleceğin başbakanı gözüyle bakılıyor. Evet. ABD kaynakları Abdullah Gül'den de geleceğin dışişleri bakanı olarak söz ediyorlar. Abramovic o zaman büyük gerçi, Amerikan büyük ha, yani bakın, Adamlar geleceğin başbakan ve dışişleri bakanını 1996 yılında Amerikalılar tayin etmiş ve biz o zaman söylemişiz. O zaman Tayyip Erdoğan ne milletvekili bile değil. Abdullah Gül ne efendim bakan değil, bir şey değil. Bunları Erbakan'ı da devirerek Amerika Erbakan'ı devirtti, bunları getirdi. İlk önce Refah Partisi içinde bunu yapmak istedi, başaramadı. Bu sefer ee, yeni bir parti kurduktu bunları yenilikçiler diye. Yani bunları bir halk falan seçmiş değil. işte bir Amerikan operasyonuyla 96 yılında başlayan bizim saptadığımız Amerika'nın açık açık ilan ettiği bir operasyonla getirdi Türkiye'nin başına oturttu. Naim Bey bakın. Ve bir Naim Bey gibi arkadaşlarıma sesleniyorum. Siz Amerika'nın büyük ortadoğu projesi görevlisiyim diyen İslam dünyasına açıkça savaş ilan etmiş Haçlı seferi yapan Amerika, onun görevlisiyim diyen, eş başkanıyım diyen insanların peşinden nasıl gidersiniz? Bunun Müslümanlıkla izahı nasıl mümkündür? Ayıp değil midir? Utanmıyor musunuz? Müslümanlık bu şekilde kötüye kullanılır mı? Siz Hz. Muhammed'e onun ümmetine karşı şu anda savaş ilan eden Batı'nın emperyalizmin büyük ortadoğu projesi görevlisi olduğunu açık açık söyleyen görevinin de Diyarbakır'ı merkez yapmak, başka bir devletin merkezi yapmak olduğunu açık açık söyleyen Amerika'nın büyük Orta Doğu projesi içinde demin gördüğünüz Onlar da mı efendim uydurma? İşte o nedir? 15 Şubat 2004 kanalda ekranında söylendi onlar. 15 Şubat 2004 kanalda ekranında milyonlarca insanın gözü önünde bir Naim Bey olarak sizin onu duyduğunuz an isyan etmeniz lazım. Hadi duymadınız ben şimdi size duyuruyorum. Şimdi isyan etmeniz lazım. İşte burada söylüyor. Naim Bey ve onun gibiler dinlesin. Bu Bir kere daha açalım sesini arkadaşlar. Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Daha gösterelim çünkü Amerika'da baştan itibaren alalım Amerika. ve tabii ben özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü büyük Orta Doğu projesi var ya genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir yani Amerika özellikle... Bakın Amerikan projesi içinde Diyarbakır merkez olabilir diyor Türk projesi içinde değil Müslüman projesi içinde değil Amerikanın projesine Irak'ı parçalamak Amerikanın projesine Afganistan'ı parçalamak Amerikanın projesine 1 milyon Müslüman'ı Öldürmek Kana doymamak Daha da Müslüman öldürmeye kalkmak Müslüman kanına doymayan bir Amerikanın Büyük Orta Doğu projesinin Göğüsü olduğunu açık açık söylüyor i içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir. Yani Amerika'nın da hani düşündüğü büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Evet. yıldız olabilir. Merkez, merkez. şimdi bakın işte bu ihanetin bayrağı türban. Türkiye'yi karıştırmak, fesat çıkartmak, Türk milletini birbirine düşürmek, Türkiye'yi iç kavgalara sürüklemek Böylece Amerika'nın Türkiye'yi bölmesi için ortam yaratmak, bu konuda Apo'nun partisiyle işbirliği yapmak, meclisten bugün Apo'nun partisiyle bu kararı geçirtmek. Evet öbüründe, evet Naim Bey'e... Evet. Nedir o görev? Biz geniş Böylece... Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz ve bu görevi yapıyoruz Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz. Evet bu Herhalde AKP'de bir... yer alan bütün milletvekillerini bütün milletvekillerini bütün il başkanlarını, bütün ilçe başkanlarını, bütün yöneticilerini, bütün üyelerini Müslüman dünyasına karşı Haçlı Seferi'nin Büyük Ortadoğu Projesi görevlisiyim diyen, eş başkanıyım diyen Tayyip Erdoğan'ın partisinden toptan istifa etmeye çağırıyorum. İstifa etmek bu bir vicdan görevidir. Müslümanlığın gerektirdiği bir görevdir. Bir Müslüman, Müslüman dünyasına karşı açılan savaşın görevlisi olduğunu söyleyen bir insanın arkasından gitmez. Bu büyük bir ayıptır, büyük bir utançtır. Ve her şey ortaya çıkmıştır. Bakın nedir? İşte APO'nun partisiyle bugün birlikte oy vermektedirler mecliste. Yani her konuda yan yanadırlar. Ordu düşmanlığında da yan yanalar. Amerika taraftarlığında da yan yanalar. Büyük Orta Doğu Projesi'nde de beraberler. Türban Kanunu'nu, anayasa değişikliğini çıkartırken de mecliste beraberler. Daha ne olacak? Temel kanunu getirirken beraberler. PKK, APO seçimlerde açıkça Tayyip Erdoğan'a oy verin diye çağrı yaptı. Bizim girmediğimiz, bağımsız aday göstermediğimiz yerlerde oyları PKK, AKP'ye verin, Tayyip Erdoğan'a verin diye açıkça ilanda bulundu. APO, bunu da buralarda kaç kere gösterdik. Tayyip Erdoğan'ı destekleyen kaç kez beyanatlarda bulundu. Yine Abdullah Öcalan, Büyük Orta projesi konusunda Tayyip Erdoğan'ı desteklediğini İmralı'dan ilan etti. Bunlar yetmez mi? Bir vatan, yani çıkarlar uğruna bir vatan satılır mı? Yani ben bunu Tayip e, Tayyip Erdoğan için söylemiyorum. Tayyip Erdoğan'ın partisinde yönetici olan, görevli olan için. Bak, vatanın parçalanması projesinde görev aldığını ilan ediyor. Ve bir bazı menfaatler uğruna sizler hala o partide duruyorsunuz. Sizleri ayıplıyorum. Bugün AKP'de üye olan, yönetici olan herkese ayıplıyorum bunların peşinden giden herkese ayıp diyorum. Evet. Bunlar görüldü insanlar aldatılır ama şunlar görüldükten sonra bunlar öğrenildikten sonra hala orada durmak ayıptır, günahtır. Ayıptır ve günahtır. Evet efendim.